Selamünaleyküm herkese merhabalar. Şu an İzmir Ödemiş Kaymakçı'dayız. Anneannemle odun yapıyoruz. Anneannem de burada. Kolay gelsin anneanne. <laughs> Şöyle sobada yanacak şekilde öbek öbek çalıları topluyoruz. Diğer büyüklerini şöyle Stil marka bir benzinli motorla kesiyoruz. Şöyle markasına da bakalım. Köklüyoruz daha doğrusu. Ne diyor? MS170 marka bir Made in Germany benzinli motor. Karşıda koyunlar var. Yine aynı şekilde inek yerleri var. Şuralar inek yerleri. Genel olarak hem budama bakımı yapıyoruz. Zeytin ağaçlarının kenarlarını, fazla çıkan yerlerini, yanlış uzayan yerlerini kesiyoruz. Böyle top gibi bir hale getirmeye çalışıyoruz. Daha verimli ve ulaşılabilir olması için. Bunlar da yaşlanmış eriklerdi. Onları da bir güzel kesiyoruz. İlk önce ince dallarını elektrikli Hyundai marka aletle kestikten sonra bu diğer büyük yerlerini ve kökünü de Stil markayla kesiyoruz. Şöyle diğer çalı çırpıları da ortada yakmaktayız. Şu aleti kullanarak orak gibi bir şey. Neydi bunun ismini bilmiyorum. Şöyle öbek öbek yakacak odun da elde ediyoruz. Bunları tekrardan benzinli motorla keseceğiz. Sobaya uygun halde yakacak olarak kullanacağız. O şekilde işlemler devam ediyor. Bu da böyle bir vlog olsun. Birazdan Hyundai marka aleti de gösteririm. Şimdi şöyle ilerleyelim. İleride ne olduğuna bakalım. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi şeyle kesiyoruz. Küçük Hyundai marka elektrikli testereyle. Onun 2 amperlik bataryası var, 2 tane. Hepsi buradan almıştık. O aleti de göstereyim. Gayet güzel. Şöyle kesiyoruz. Daha sonrasında benzinli ile gövdesini almaktayız. Kolay gelsin anne. Burada babam çalışıyor. Testereyi göstereceğim. Hyundai marka yeni aldık. Elektrikli. Markası ne? Şurada yazıyor.
Hyundai HC HCS 21 214A.
Evet, isteyenler alabilir. Gayet memnun kaldık. Dipten çıkanları kesiyoruz. Gerekli budama işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Burada da diğer artıkları böyle temizlemekteyiz. Bunun ismi de Tara'ymış. Şöyle. Her türlü amaca hizmet eder. Genellikle odun kesme, kemik kesme ve benzeri işlemlerde kullanılabilir. O şekilde bir vlog çekmek istedim. İşlemlere devam ediyoruz. Temiz hava, bol oksijen, doğanın içi, İzmir Ödemiş Kaymakçı Ovası, Ödemiş Ovası'ndan devam ediyoruz. Tatil böyle. Bizim tatillerimizde iş var. Buranın toprağı gayet güzel. Şöyle bakın. Sarı toprak, çok bereketli toprak. Burada her şey yetişiyor. Zaten hava da çok güzel. Şu an kışın ortasındayız. Mont giymeden takılabiliyoruz. Şurada ileride Boz Dağlar var. Şunlar Aydın Dağları. Böyle tam arada kalmış bir yer. Güzel bereketli topraklar. Burada insanlar hayvancılık yapmakta. Patates yetiştirmekte. Ekonomiye katkı sunmakta. Tarımcılık yaparak. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.